Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Eğer ilk defa uğruyorsanız abone olup beğeni yorumlarınızla destek olmak isterseniz çok çok sevinirim. Bugün sizleri bu muhteşem manzara ile karşılamak istedim. Minik kuzucuk oğlum, deniz meraklısı, deniz sevdalısı, minik bir yüzücü. E, havayı da böyle güzel görünce e, görüyorsunuz arkadaşlar. <laughs>
Ben, ben yüzmek için çok heyecanlıyım.
Çok heyecanlı, heyecanlıymış.
Böyle şakır şukur yüzeceğim.
Şakır şukur yüzecekmiş. E bize de ne oluyor, ne düşüyor anne baba olarak onu denize getirmek düşüyor arkadaşlar. Zaten evimiz beş dakika yakınlıkta. E, havayı da böyle güzel bulmuşken cebine de mayosunu almış. Allah'ım ya Rabbim, başına
Ce- cebime de paramı aldım.
parasını almış, başına gözlüğünü takmış.
Bir de, bir de montumu aldım, bir de atletimi aldım.
Yüzecekmiş yani. <laughs> E hadi bakalım yavaş yavaş gidelim.
Herhalde birazcık o köpek.
Bizimle denize mi geliyorsun sen? <laughs> Denize pazar arabasıyla giden biz.
Ben, ben de ben, ben de buradayım, babam da denize geliyor.
Sen de varsın, baban da. Oo, köpeğimiz de var.
Ay içinde şöyle.
Bize takıldı geliyor valla.
Aşağıda mi? Anne.
Bak biz bekledik, o da bekliyor. Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs>
Sen, sen yemeğini olur baba.
Hayır, ısırabilir. Tan- tanımıyor çünkü bizi. <laughs> Hadi götür bakalım onu, geliyor mu senin peşinden?
<laughs>
<laughs>
Bir an korktu.
Korktu mu?
Evet. <laughs> Yanağını sıkıyor gibi.
Tabii denize gelirken bir de denizden giderken arkadaşlar park yolumuzun üzerinde. Yani sallanacağız, kayacağız, eğlenecekler. Parkta vallahi denize karşı böyle manzara süper. Oh minik kuzucukların gel keyfim gel.
Elini evine.
Ya hava o kadar güzel ki inanılmaz, yemin ediyorum yani bahar gelmiş gibi bütün ağaçlar çiçek açmış arkadaşlar. Yaz erken gelecek sanırım. Şöyle yavaş yavaş gidiyoruz. Oo, deniz göründü bile. Ve pırıl pırıl arkadaşlar, dümdüz ya. Harika bir hava. İyi ki minik kuzucuk istemiş. Biz de onun sayesinde çok daralmıştı arkadaşlar. Yani artık çıkmış olduk. Saati dolana kadar biraz eğlensin bari çocuk. Oo, muhteşem muhteşem. Hadi biraz da gidelim sahilde çekelim bakalım. Minik köpekçik de yüzmeye gelmiş. Oh, keyfini o da çıkartıyor.
Oo, vallahi o da güneşleniyor.
<laughs> O da güneşleniyor.
Geze geze.
Minik kuzucuğun girme çabaları. <laughs> Tabii yaz günü gibi değil.
Evet evet.
<laughs> Geri koşarak geliyor.
Su soğuk, su soğuk.
Beni görüyor musun?
Soğuk mu?
Ayaklarım dondu.
<laughs> Ee, yaz günü gibi değil işte. <laughs>
Sen şu telefonu mı?
Telefonu oynatma. Konuşuyor konuşurken nereye o?
Sonunda atladı. Allah'ım ya, su canavarı su ya.
Görüyor musun?
<laughs> Gözlüğe bak ya. <laughs>
Kendim gireceğim dedi. Ne yapayım? Erkan soğuk mu değil mi?
Altına gireceğim.
Bay bay et bir. Yüz yüz.
Buz gibi giremiyorum.
Git yüz.
Su buz gibi, buz çivi.
Hayır hayır hayır. Ne yapacak? Lan üşümüşsün, üşümüşsün, yürü. Ha.
Bir, bir,
Bak göz.
iki, üç, dört.
Bak suya, suya dalmak için gözlüğünü takmış bak. Aşağıya dal, aşağıya.
Yanlışlıkla su içtim.
<laughs> Dal çık bakalım bir dal.
Hadi. Bak şimdi dedesi suya dalacak bak şimdi. İleri git, ileri. İleri git.
<laughs> Hop. <laughs> Ay eğlensin ya. Her şey bunlar için yani.
İyice dal, ayaklarını havaya çıkar.
Tamam, çıkaracağım. Ne yapacağım?
Bak. Bir hareket yapacak bak şimdi.
İki, üç.
Ağzını kapatıyor.
Yapayım mı? Ha.
Hareketi düzgün yap.
Snorkel var mı snorkel?
Şnorkul yok şnorkul.
Şnorkel yok, şnorkel. Niye getirmedin?
<laughs> Şnorkul var mı şnorkul diyor Allah'ım ya Rabbim ya.
Nasıl geliyor var mı miydi?
Çok güzel.
Ne yapacağım? Dur bu sefer öyle yapacağım.
Bak geri geri yüzecekmiş dedesi bak. Bu senin için bak şimdi.
Bir, iki, üç.
Gel gel beraber yüzün gelin.
<laughs> Allah'ım ya başka hiçbir güç yani şurada suya sokamaz ya Rabbim ya.
Yok yok boğulma.
Ne kadar çok seviyor arkadaşlar. Bir de maşallah demeyi unutmayalım lütfen.
Gidiyor bak.
Değişik bir hareket yapacağım.
Tamam yap hadi.
Baba değişik bir hareket yapacağım.
Yap bakalım değişik bir hareket.
Dur de, sana değişik hareket yapacakmış dedesi.
Vay çok güzel yaptın. Aferin sana.
Şunu seyredin.
Tamam yap, biz seyrediyoruz seni.
Bir daha şuna takacağım.
Hadi yap bakalım.
İki, üç. Bu hareket zormuş.
<laughs> Hadi yap bakalım.
Bir de ben yapayım. İki.
Tamam yetmez mi Berkay?
Bir, iki.
Kaklaştı bak suyun içinde.
İyi, annem bir şey diyor mu baba? Ben biraz oturacağım da. Tamam. Tamam, teşekkür ettim. Allah razı olsun. Görüşürüz.
Bir de kalp yap bakalım.
Tamam. Sen kapat baba.
Bir de kalp yap bakalım bize.
Hadi görüşürüz. Aleykümselam. Görüşürüz.
<laughs> Oradan yap, ayaktayken yap.
Üç,
<laughs>
bir de tek patlayacağım. Bir, iki, üç. Dur bir saniye bulamadım. Bir, iki, bir daha bir, iki, üç. Etrafı güzel tabii. Oh, anam, anam, anam. Aman şu, anam gözleri al, ay. Oh.
Balıkçı tekneleri de gidiyor. Balıkçı teknesi değil mi bu?
Evet evet.
Hadi rastgele.
Dağlar atmaya gidiyorlar.
Ağlar atmayayım. Hadi rastgele inşallah ya. Herkese bereket versin Rabbim. Martılar da ne güzel etrafında gidiyorlar. Herkes ekmek parası peşinde.
Yanıyor, yanıyor.
İşte kazanmaya devam ediyor arkadaşlar ya. Geçim telaşı, geçim kaygısı. Herkesin evine bolluk bereket versin inşallah Rabbim.
Bir daha bir bakın.
Sibel Alan seni izliyor bak. Sibel Alan'a bay bay yap.
Bir, iki, üç.
Yo, soğuk değil. Hadi Ömer Asaf da bakıyor. Ayşe de bakıyor sana. Hadi bak.
O zaman ben sana koy.
Alayım. Sıcak sıcak. Bak Ömer Asaf balık balık. Balık tutacak geldi bak orada. Gördün mü? Balık tutmaya gidiyorlar şimdi. Su bak. Evet, çok güzel buranın da. Gel ben sana topla.
Sen de mi geldin bizimle pikniğe? <laughs> Sahile mi geldin sen de?
Bir de, bir, bir de şuraya bir göster.
Bir de orayı göstereceğim. Bizimle yemek yemeye gelmiş. Oo, gel keyfim gel.
Bir de şu yemekleri bir göster.
<laughs> Yemekleri de göstereyim. Ona da yemek verelim değil mi?
Evet, şöyle elma, elma da
Ne yer acaba? Elma yemez ki o. Çörek yer mi acaba? Belki kurabiye mi yer acaba?
nerede bize kurabiye yok ki. Açayım.
Dur elini uzatma.
Açayım mı?
Heh. Yiyor mu bakalım?
Yok.
Aa, kurabiye seviyormuş demek ki.
Bir, bir, bir tane daha atayım.
<laughs> Tamam, bir tane daha ver bakalım. Yazık değil mi? Onlar da canı var. Heh. Aa, o. Hadi afiyet olsun bakalım. Ve arkadaşlar böyle yanımızda da e, çay getirdik. Şöyle yaprak sarması var, milföy, elma, kurabiyeler, poğaça var.
Bir de poğaça.
Kurabiyeler tabii tarumar ettik.
Bir, bir de fındık. Bir de fındık.
Bakayım bir de fındık, kuru yemiş, zeytinimiz var, çayımız var.
Zeytin. Bir de elmamız var.
Oh.
Bir de peçetemiz var.
Bir de peçetemiz var.
Ben, ben yanıma dört, dört, bak, bak.
Bir de para mı aldın? Dondurma mı alacaksın sen?
bir lira. Bir de e, bir lira. yirmi beş lira. on lira.
yirmi beş kuruş, on kuruş. <laughs>
Tamam ama kapalı orası ya.
Kapalı mı? Az sonra açılır belki. Şimdi çayları dolduralım.
Şöyle biz yemeğimizi yedikten sonra açılır mı orası?
Evet bakarım açılır, evet. Sen şimdi şuralarda biraz dolaş bakalım.
Tamam, dolaşırken beni çekebilir misin?
Evet çekebilirim tabii ki.
Bir, e, çekime de taş gösteririm.
Tamam, sen bize taş topla, taşları da gösterelim.
Tamam. Aa, taştan şöyle bir şey buldum.
Oh, çay da mis. <laughs>
Hatta şöyle bir taş buldum.
Hani göster bakalım taşı da. Aa, kalp gibi ne kadar güzelmiş. Hadi sen bize çok güzel taşlar bul.
Bak şunun içinde üçgen gibi bir şey var.
Tamam.
Bir de tabii ki üçgen taş buldum.
Çaylar. <laughs>
Üçgen taş.
Oh, hadi bize afiyet olsun bakalım.
Bir de şu taşı da göstereyim mi?
Göster.
Şöyle bir üçgen taş buldum.
Ha, o da çok güzelmiş. Tamam.
Şöyle ters bakınca fırtına gibi gözüküyor.
Fırtına gibi gözüküyor. Evet. Tamam bakalım.
Ya kumdan kale yapamıyorum ben.
Evet, kumdan kale olmuyor. Niye? Çünkü su yok yani orada.
Dur. Aklıma bir şey geldi. Şimdi kuma şöyle kuma bir şöyle, şöyle bir yapıp bakalım ne olacak.
Hadi. Lan. Ya ara sıra denize girelim. Hadi. En son Kasım'da girdim oraya. Lan. Gel.
Çağır çağır.
Ne diyeyim lan?
Gece gel oğlum be.
Gel lan gel. Gece gel gel.
Çağır. Gece koş hadi.
Gece gel.
Hadi koş. Koş oğlum hadi. Hadi oğlum koş.
Girelim mi lan bir?
Hadi şimdi.
Oğlum ben, ben bu biraz çok soğuk. Çok. Ben yaşlı ben.
Gel.
Değil mi?
Hadi kız hadi. Ah.
Dur altına. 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 Artık artık değil. Hayır, gönlüm sonra artık şey var. Sigara yok ya. Tamam yok yok.
Ya bak o kadar gitti geri kalan değil mi? Git git. Kafayı kaptır ama kafayı alır.
Öyle fazla değil.
Koş gece.
Al al al. Ne haber?
Oğlum girer, girer dedim ben sana. Girer. Girer.
Ay bana çarptı.
Oğlum bak küçükken.
Oğlum ben değilim.
Bak küçükken onu bir kere soktum tamam mı? Ondan sonra da bir daha
Oo.
Gece yakala. Yakala.
Bizim kulüpten hiç girmedik.
Koş.
Oğlum ben küçükken girmiş ya. Hadi böyle vuracağım ne oldu? Hadi.
Gece yakala oğlum onu.
Hadi gidelim. O köpek bize gelir bak.
Yakala.
Gel.
Git getir oğlum onu.
Hadi gidersen köpek köpek geliyor hadi hadi.
Ben orayı bir an dalmışım bakarken.
Öyle mi?
Hadi seni izliyor oğlum.
Anne ben orayı bir an bakarken dalmışım.
Gelme lan bana.
Hadi Yusuf.
Ne yaptın?
Atla denize Ali.
Ya tut lan.
Atla Ali atla geliyor Ali.
Allah geliyor.
Yürü lan dubalarına kendine.
Gerek yok.
Saat kaç?
Ben sade kapatayım, beni görsün.
Allah senin tependen batırmasın yeter.
Sahilde gerek yok galiba. Allah Allah. Hadi geç şuraya.
Ha, o da alıyor. O da alıyor.
Kasamasam da büyük alacağım. Şöyle bir duş var bak. Neymiş o? Bağlanabiliyor. Şuna bağlanıyor. Atıyorum yüz tane gidelim ben yüz tane saat bağlanıyor.
Evet arkadaşlar, bugünümüz de böyle geçti. Minik kuzucuğumun, oğlumun gönlünü etmiş oldum bu cuma mübarek gününde. Ee, eğlendi, yüzdü. Zaten e, deniz sevdalısı, deniz meraklısı minik bir kuzucuk, yüzücü. Ee, biz de şu an çayımızı yudumlarken bu görüntüyle de kapatmak istedim. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın. Her şey güzel, gönlünüzce olsun inşallah. Hoşça kalın.